Motosikletle tırın çarpışması sonucu iki kişi feci şekilde can verdi. Korkunç kaza Konya'nın Karatay ilçesi Kudüs Caddesi'nde meydana geldi. 20 yaşındaki Tunağan Karakök idaresindeki motosiklet, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu Mahmut A idaresindeki tırla çarpıştı. Çarpışma sonucu motosiklet ve üzerindeki iki kişi cadde üzerine savruldu. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde sağlık görevlilerinin ilk müdahalesinde motosiklet sürücüsü Tunan Karakök'ün hayatını kaybettiği belirlendi. Kazada ağır yaralanan motosiklette bulunan 18 yaşındaki Necati Evrim ise ambulansla kaldırıldığı Konya Şehir Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Öte yandan kazaya karışarak kaçan tır sürücüsü ise olay yerine yakın bir sokakta yakalanarak gözaltına alındı. Motosiklet sürücüsü ve arkasında bulunan yolcunun hayatını kaybettiği motosiklet kazası ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde sokaktan caddeye çıkan tıra o sırada kavşaktan geçen motosikletin çarptığı görülüyor. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.